Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan setten sonra yepyeni olaylı fotoğraflarımız geldi. Setten sonra çekilen en son görüntüleri hemen sizlere de bölüşüyorum. Neler oluyor setten, setten kamera arkası görüntülerini hemen sizlerle de bölüşüyorum. Olaylı setten sonra fotoğrafları sizlere de bölüştüm arkadaşlar. Setten yeni bölümlere hızlıca devam ediyor. Set arkası fotoğraflarıyla herkesi şok ediyor. Yepyeni olaylı fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. İzlemede kalın. Yeni videolar için kanalıma geçip abone olursa sevinirim. İyi seyirler arkadaşlar. Teşekkür ederim.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.